Evet, herkese merhaba arkadaşlar. 6. günün videosunu attık. Şimdi bir de ödev sorularını çözelim. Arkadaşlar bayağı konu bitirdim yalnız. Herhalde oran orantı bitti. Aynen. Denklemler bitti. Bir tek fonksiyon kaldı. Sayma ve olasılık kaldı. Kombinasyon, permütasyon ve olasılık işte. Bir de problemler kaldı. Matematik adına konuşacak olursak. Sözel mantık soruları Türkçe'de oluyor. Onun dışında böyle ben zaten çıkmış sorulara bakıyorum. Çıkmış soruları da inceleyeceğim. Olmadı karışık bir kamp yapalım problemlerden sonra. Çünkü daha bugün salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi 4 gün var. Ben cuma günü problemleri de bitiririm. Hepsini böyle. Hatta cuma gününden de erken bitebilir. Karışık bir kamp yapalım. Öncesinde sabahleyin atarım. İşte böyle deriz ki akşam çözeceğimiz kamp. PDF'ini oluştururum. Size atarım. Sıkıntı şu, PDF'ini ben PDF oluşturmadan yapıyorum. Direkt bir site var. Oradan yapıyorum ücretsiz. Olmadı bakalım orada kalite ayarını yapabilirsem böyle ekrana yaklaştırdığınızda büyüttüğünüzde PDF'leri sizin için sorun olmasın, daha net olsun. Onu da bir şekilde ayarlamaya çalışırım. Onları da hallederiz inşallah. Cumartesi günü de öyle bir kapanış yaparız. Güzel bir kamp olmuş olur. Hem birden fazla konu bitirmiş de oluruz. Şimdi bir de arkadaşlar yukarıda şimdi size bir yerde kızacağım. Neyse kızmayayım da. Şimdi kanalda abone sayımız güzel. 958 abonemiz var arkadaşlar. Ama kanalda abone olmayan kullanıcı sayısı, daha doğrusu yüzdelik dilime vurduğumuzda abone olanlar %13, abone olmayanlar %87. Lütfen abone olabilir. Yani lütfen abone olabilirsiniz demeyeyim. Lütfen abone olun. Çünkü ön plana çıkalım. Hani. Arkadaşlar rakiplerimiz ama haktır yani, hukuktur. Neyse şaka yapıyorum, estağfurullah da. Yavaştan başlayalım. Fazla vaktinizi almayayım. Biraz sohbet edelim dedim. Çünkü yoruldum cidden. Biraz kafam bugün yoruldu. Ama yapacak bir şey yok. Sizlere söz verdik. Güzel bir şekilde yola çıktık. Hakkını veriyoruz inşallah. Sizler de sınavda inşallah böyle pazar günü çıktık. Hocam çözdüklerimizden bir sürü geldi. Hocam hepsini yaptım demeniz çok güzel olur. Hocam matematikte hiç böyle yapamıyordum. 15-16 tane soru işaretledim. 13-14'ünden de eminim derseniz çok mutlu olurum. Pazar günü inşallah sınavdan sonra da sınav nasıldı? Ben kendim böyle adım adım değerlendireceğim hepsini. O gün canlı yayın da yapabiliriz. Video da çekebiliriz. Bakalım duruma göre. Sizler yorumlarda belirtirsiniz. Canlı yayın yapalım yapmayalım. Ben anket yapacağım. Pazar günü öyle bir şey yaparız. Canlı yayın yaparsam da sınav 12-15 öğlen namazı var. Pazar ama sıkıntı yok. Ben en geç 1-1.30 gibi canlı yayın yaparım. Zaten canlı yayın oluşturacağımı söylerim arkadaşlar. Canlı yayında sohbet etme imkanımız da olmuş olur. Tanışma imkanımız da olmuş olur. Kamera açabilirim de açmayabilirim de. Şimdi neyse başlayalım. Arkadaşlar bize şöyle yukarıda bir denklem ifadesi vermiş. Bunun çözüm kümesi isteniyor. Ben şimdi size demiştim çözüm kümesi gibi sorularda aslında x'i bulacaksınız. Belli bir x varsa değer aralığında örnek veriyorum 0, 1, 16. İki tane parantez açıyoruz. 16 yazıp mesela geçiyorduk. Doğru mu? Şimdi bu soruda hemen çözüme geçelim. Şimdi hocam burada 2'yi dağıtalım isterseniz. Ne olur? 2'yi şuraya dağıtıyorum dikkat ederseniz. Bakın 2x arada bir eksi var. 2 çarpı 1'den ne geldi? 2. Hocam eksi koydum başına. Şöyle yapın bakın. 3'ün başındaki eksi varmış gibi düşün. Yani bu eksi 3'e aitmiş gibi. Ne oldu? Eksi 3 çarpı x'ten eksi 3x. Eksi 3 çarpı 2'den eksi 6 eşittir. Ne oldu? Sağ tarafta da 8 eksi x var. Hocam düzenleme yapalım. Aynen öyle vallahi. Ne oldu hocam buradan? Eksi x. Tamam. Eksi 2 eksi 6 da kaç etti? Eksi 8. Özür dilerim. Çünkü söylenişte bile saçma oldu. Eksi 2 eksi 6 da eksi 8 eder yani. Eksi 6 etmez. Eşittir dedik. Ne oldu güzel kardeşim? 8 eksi x. Şimdi hocam burada benim bir tık kafam karışıyor diyebilirsin. Şöyle yaz bak güzel kardeşim, ne yap biliyor musun? Eksi 8 eksi x yaz. Aynı şey değil mi? Şimdi şurayı da 8 eksi x yaz. Bak daha rahat göreceğim. Hocam bu ikisi aynı değil mi? Aynen öyle. Bak bunlar gitti değil mi? Çat çat. Ne oldu sol tarafta eksi 8? Arada bir eşitlik var. Sağ tarafta ne var? 8. Peki hocam eksi 8 8'e eşit mi? Hayır. O zaman işte bunun çözüm kümesi nedir? Yoktur. Yani çözüm kümesi yoktur demek kümelerde arkadaşlar boş kümedir. Boş küme ne demek? Boş küme arkadaşlar ya direkt şu şekilde iki parantez olacak, içi boş, ya da parantez olmayacak. Direkt şu şekilde bir boş küme sembolü var. Bu olacak şıklar. Bakıyorum hangisi var? Bu. Örnek veriyorum biz bir tane F seçeneği ekledik, tamam mı? F seçeneğinde şöyle bir şey yaparsak bu boş küme değildir. Sakın ve sakın buna düşmeyin, tamam. Düşerseniz kötü olur. Yani yapabileceğiniz bir sorudur. Gidip orada düşmeyin. Şimdi arkadaşlar bu ne sorusu? Oran orantı sorusu. Peki ne yapabiliriz? Şöyle düşün bak. İçler dışlar yapabilirsin. İçler dışlar yapıp A bölü B biçimde yazıp A'nın B'ye oranını bulabilirsin. Veyahut da gidip direkt 3 ile B'nin yerini de değiştirebilirsin. Ama için rahat etmesini istersen içler dışlar yap. Ne oldu? 3 tane B eşittir. Kaça? 4 tane A'ya. Doğru mudur? Evet. Hocam o zaman her tarafı 4'e bölebiliriz dersin. Öncelikle 4'e bölelim. Şimdi ben A'yı yalnız bırakacağım bak. 4'e bölünce ne oldu? 3 tane B bölü 4 eşittir A oldu. Şu an halen A bölü B oranını yakalayamadım. O zaman dedim ki her tarafa ben B ile böleyim ya da her tarafı B ile çarpalım. Nasıl bir B ama 1 bölü B. Şöyle yapalım. Evet. Oranın cümlesini kuramadım. Şimdi 1 bölü B ile çarpmak demek arkadaşlar B'ye bölmek demek. Şöyle düşün. Şimdi A çarpı 1 bölü 2 ne demek? Biraz bunu iyi akıl edelim. Yani iyi akıl değil, iyi böyle somutlayalım kendimize. A çarpı 1 bölü 2 hocam A bölü 2 demek. A bölü 2 ne demek? Hocam A'yı 2'ye bölmek. Yani sen 2'ye böldüğün zaman 1 bölü 2 ile çarpıyormuş gibi düşün. 4'e böldüğünde 1 bölü 4 ile çarpıyormuş gibi düşün. Hocam böyle yaptığımızda neden böyle yaptık? B'ler gitti. Doğru mudur? Evet. Solda ne kaldı? 3 bölü 4. Sağ tarafta ne kaldı? Hocam yukarıda A var. Aşağıda B var. Bunlar gitmiyor. Benim amacım sabahtan beri şöyle bir oran yakalamak içindi. Neden? Böyle bir oran yakaladıktan sonra K diyeceğim. K dedikten sonra A'yı B'yi K cinsinden bulduğumda gidip ifadeleri yerine yazacağım. K'lar zaten birbirini götürdükten sonra ben sabit sayılı bir sonuca ulaşmış olacağım. Tamam. O zaman ne diyelim? Hocam A'nın yan karşısında ne var? 3 var. Ya da yanında. O zaman ne diyelim buna? Hemen 3K. Hocam B'ye de o zaman o mantıkla 4K diyebiliriz. Aynen öyle. Sonra götürüp yerine yazacağız arkadaşlar. Bakın 2 çarpı A dediğimiz neydi? 3K. Eksi 3 çarpı B dediğimiz neydi? 4K. Bölü aşağısı nedir? 4 çarpı A dediğimiz kaç? 3K. Artı dedim. B dediğimde 4K'ydı. Şimdi bunları düzenleyip bitireceğiz. Yukarısı ne oldu? 6K. Hocam burası 6K. Doğru mudur? Evet. Şurası nedir? 12K. Arada ne var? Eksi. 6K'dan 12K çıkarsa eksi 6 tane K olmuş oldu. Aşağısı ne gelir? Güzel kardeşlerim şu K değil mi? Biz buna gidip B mi yazdık? Ya da K'yı biraz fazla şekilde yazmışız herhalde. 4 kere 3 12. 12 4 tane 12.
Netti 16K etti hocam. Şıklara bakalım, negatif olacak. Bu gitti, bu gitti, bu gitti. Hani tamam hocam, zaten K'lar gidiyor. Baktık eksi 6 bölü 16 yoksa 2'ye bölünüyor mu? 3, 2'ye böldüm 8. Ne gelir? Eksi 3 bölü 8. Doğru mudur? Evet. Şimdi şurada hemen ufak bir şey değinelim arkadaşlar. Bak şunlar eksi 3 bölü 8. Doğru mudur? Evet. Sen bu eksiyi başa götürebilirsin. Eksi 3 bölü 8 de diyebilirsin. Bu eksiyi aşağıda götürebilirsin. 3 bölü eksi 8 de diyebilirsin. Tamam. Şunların hepsi nedir? Birbirine eşittir. Yani eksi burada ben abi yukarıda takılacağım. Ben abi kenarda takılacağım. Ben abi altta takılacağım diyebilir. Ama unutmamanız gereken nokta nedir? Bunların hepsi birbirine eşittir. Tamam. Burada da kafanızda bir pürüzlük varsa onlar da gitmiş olsun diye. O zaman bugün 6. gün ödev sorularını da çözdük arkadaşlar. İnşallah yarınki bir sonraki kamp videomuzda yarın görüşelim diyelim. Ben yavaştan kaçayım. Cümle kuramamaya başladım arkadaşlar. Biraz dinleneyim, olur mu? İnşallah güzelce çalışıyorsunuzdur. Ne diyelim başka? Güzel yorumlarınız için de teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. O zaman Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.